Hatice Sultanımız neredeler? Gelmeyecekler mi?
Sarayına gitti. Malum İbrahim Paşa'mız da geldi bugün.
Ne büyük gurur. Koşa koşa gitti demek.
Sen kendi derdine yan. Eminim hünkârımız bu gece gözdesinin yanında olacak.
Demek getirdiniz hatunu.
Hiç ayrılmadı ki saraydan.
İyi. Bu gece karşılıklı oturup sabaha kadar sohbet edersiniz.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hoş geldiniz. Hünkârım size bir müjdem var. Mustafa'm yakında baba olacak. Gözdesi Fatma Gebe. İnşallah bir şehzademiz daha olacak.
Mustafa'm söyledi. Hayırlara vesile olsun. Gülfem.
Hoş geldiniz hünkârım.
Sultanım. Hürrem tebrik ediyorum. Allah şehzademize uzun ömürler versin.
Amin.
Herkes geldiğine göre çıkabiliriz artık.
Seni gördüğüme sevindim.
Sırf bana izletmek için onca zahmete katlandın. Hiç kaçırır mıyım?
Daha evvelki merasim bu kadar kalabalık değildi. Bu daha ihtişamlı.
Ne alakası var? Her şey aynı. Usul, erkan neyse o.
Mahidevran,
Ne oldu Hürrem? Alay etmeye mi geldin?
ben sadece veda etmek istedim. Ayrıca alay edilecek bir şey yok. Şehzadenle sancağa gitmek senin vazifen. Keşke bu hadiseler yaşanmadan evvel gitseydin.
Bir gün geri döneceğim Hürrem. Umarım geldiğimde hala hayatta olursun. Bir çift sözüm olacak sana o gün.
Ne söyleyeceksin şimdi söyle. Zira o gün hiç gelmeyecek.
İşte seni bitirecek şey bu. Kibir. Öyle bir kibir kaplamış ki ruhunu. Burnunun ucunu bile göremiyorsun.
Buraya seni uğurlamaya geldim. Sense hala kin öfke içindesin. Bunun için seni suçlayamam. Bir hayli sebebin var. Neyse. Bütün bunlar mazide kaldı. Mahidevran yolun açık olsun.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım, nihayet geldiniz. Gözümüz yollarda kaldı.
Saruhan'ı hayli özlemişim. Her fırsatta durduk. Nasılsın?
Gördüğünüz gibi iyiyim. Evladımızla, torunumuzla birlikte huzur içindeyiz, şükürler olsun.
Âlâ.
Hürrem, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol Mahidevran.
Mihrimah, bu ne güzellik böyle.
Teşekkür ederim sultanım. Siz de göz kamaştırıyorsunuz.
Demek burada yaşıyorsun.
Evet, hayatımdan memnunum. Malum, bir torunum var artık. Bir şehzadem daha oldu.
Büyük valide oldun desene.
Buradakiler Valide Sultan diyor. Odalarınız hazır. Evvela istirahat edin. Uzun yoldan geldiniz.
Sağ ol.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Senin adın Mustafa. Senin adın Mustafa. Senin adın Mustafa. Senin adın Süleyman. Senin adın Süleyman. Senin adın Süleyman. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Senin adın Süleyman. Senin adın Süleyman. Senin adın Süleyman. Al Mustafa. Süleyman'ım.
Yerleşebildiniz mi Hürrem?
Kalıcı değiliz Mahidevran.
Bir şeye ihtiyacın varsa söyle Mihrimah.
Siz her şeyi düşünmüşsünüz, sağ olun. İzninizle.
Burası en sevdiğim odadır. Zira hünkârımızı ilk burada gördüm. Rüya gibi bir geceydi.
Allah sana başka keder vermesin. Elinde kalan tek şey rüyaların.
Senin de havadislerini alıyorum. Ben ateşin ta kendisiyim diyordun. Ama Firuze pek yakmış canını.
Bunları yaşadığın için çok iyi bilirsin. Haseki Sultan ancak bir şekilde kaybeder. Perşembe gecesi elinden alındığında.
Bir gün o da olacak. Ayrıca diğer gecelere ne oldu? Çuvala mı koydun yoksa?
Biraz daha konuşursan o çuval içine sen gireceksin.
Senin için bıldırcın yaptırdım. Pek severdin. Merak etme, zehir yok içinde.
Ben tedbirimi alayım da yapmadığın bir şey değil.
Vakıf kurmuşsun. Mühim kim varsa haremini çağırmışsın. Ne yapıyorsun Hürrem? Devleti mi yönetmeye talip oldun?
Anlaşılan kuşların çok. Her şeyi öğrenmişsin.
Veliaht Şehzade annesi olmak kolay değil.
Doğru söze ne denir? En ufak hatanızda kelleler gider. Ayrıca vakfın tek bir gayesi var. O da hayır işleri yapmak.
Bahçeye çıkmışsın sabah.
Evet, biraz etrafı dolaştım.
Bir dahaki sefer haber ver. Ben de gelirim. Sohbet ederiz.
Olur.
Mustafa katı yürekli bir şehzade değildir. Sen de biliyorsun ki o hatunu kapının önüne koymaz Mahidevran.
Oğlum benim sözümü dinler. Ayrıca bu mesele seni alakadar etmez. Zinhar dahil olma.
Hünkârımız hiç memnun değil vaziyetten. Bir an evvel dönmek istedi.
Boş hayallere kapılma Hürrem. Denizleri içsen, güneşi söndürsen kâr etmez. Mustafa'mla hünkârımızın arasını açamazsın.
Haklısın Mahidevran. Ben giremem. Fakat Mehmet girer, öyle değil mi?
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Daha yeni geldiniz. Bir süre daha ağırlamak isteriz.
Sen ne dersin Hürrem?
Siz bilirsiniz hünkârım. Fakat Selim ve Beyazıt yolumuzu gözlüyordur. Onlardan ayrıyken içim rahat değil.
Benim de öyle. İstersen bugün seyri temaşa eyleriz.
Çok sevinirim.
Hünkârım, Şehzade Mehmet.
Hürrem iyi değilsin sen. Uzanman lazım.
Çek elini üstümden. Sakın dokunma bana.
Aklından ne geçiyor biliyorum. Fakat yemin ederim bu hadiseyle bizim bir alakamız yok.
Dua et de öyle olsun. Yoksa kendi ellerimle alırım canınızı. <laughs>
Validem.
Ben oğlumu görmek istiyorum.
Kardeşim bizi çok korkuttun. Seni iyi gördüm ya dünyalar benim oldu.
Kimdi onlar abi? Neden öldürmek istediler seni?
Abini değil Mehmet. Seni öldürmek istediler.
Hayır validem. Abim önümdeydi. Konuşuyorduk. Birden gördüm onu. Abimi çekmek isterken geldi ok.
Kardeşim. O halde sana bir can borcum var.
Sen de olsan aynı şeyi yapardın.
İyiyim. Bir eşyamı unutmuşum, onu almaya gitmiştim. Sultanım, ben burayı çok sevdim. Bizi de çok güzel ağırladınız. Teşekkür ederim.
Bizim için şerefti.
Abicim.
Hürrem bir daha ne vakit karşılaşırız bilmem ama inan bana karşılaşacağız. Bir gün mutlaka İstanbul'a döneceğim. Mustafa'm da yanımda olacak. O gün seni yine böyle uğurluyor olacağız. Bu kez gözyaşları içinde ayrılacaksın.
Ah, Mahidevran. Şehzade Mustafa'nın en büyük talihsizliği ne biliyor musun? Senin gibi bir valideye sahip olması. Mihrimah. Ne iyi ettin gelmekle Mahidevran. Hayırlı bayramlar diliyorum sana.
Ne hayrından bahsediyorsun sen? Herkese zehir ettim bayram.
Ağzından bal damlıyor yine.
Yüzüne tükürmediğime dua et. Mahidevran.
Hoş geldin Mahidevran. Nasılsın?
Saatinize duacıyım hünkârım. Bir bayram sabahı daha sizi görmek nasip oldu. Hayırlara vesile olur inşallah bu bayram.
Amin.
Daireme çekiliyorum. Bilahare konuşuruz.
Elbette sultanım, nasıl isterseniz.
Hürrem.
Sultanım. Mahidevran. Ne vakit dönüyorsun Manisa'ya? Orada huzur içinde yaşadığını söylüyorlar.
Neler yaptığını biliyorum Hürrem. Gülizar denen casusu yollayıp şehzademi öldürmek istedin. Torunum da senin yüzünden vefat etti.
Mahidevran her şeyi benden biliyorsun. Onun çiçek hastalığından vefat ettiğini sanıyordum.
Casusun bulaştırdı. Fatma da bu yüzden canına kıydı. Fakat Rabbim yüzümüze baktı. Şehzademin gözdesi gebe.
Tebrik ederim, hayırlısı.
Hala insanların yüzüne nasıl bakabiliyorsun? İbrahim Paşa'nın kanı ellerinde varken nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun?
Mahidevran çok üzülmüşsün belli ki. Aslında korkmuşsun demeliydim. Öyle değil mi? Ne de olsa yıllardır seni koruyup kollayan İbrahim Paşa'ydı.
Şimdi sırada kim var? Aslanım mı? Bunca günahın vebaliyle nasıl yaşayacağını sanıyorsun? Bilmez misin ki ilahi adalet mutlaka bir gün tecelli edecek?
Mahidevran ilahi adalet tecelli etti zaten. Bana diyorsun ama şu an olan biten her şey sizin günahlarınızın bedeli. Mahidevran, güle güle. Özlemişsindir Manisa'yı. Burada herkesi yeterince zehirlediğine göre gidip biraz dinlenmen icap eder artık.
Merak etme Hürrem. İbrahim Paşa'nın hazin vefatı hepimize ibret olmalı. Bilhassa da sana. Neden biliyor musun? Çünkü ona çok benziyorsun.
Hoş geldiniz Sultan.
Hoş bulduk Hürrem. Yeğenlerim nasıl? Afiyetteler inşallah.
Gördüğünüz gibi keyifleri yerinde. Sultanım hoş geldiniz. Geldiğiniz için çok sevindim.
Gelirim elbet. Zira onlar benim canımdan, benim kanımdan.
Mahidevran, seni tekrardan görmek ne hoş. Uzun zaman oldu.
Duyan da beni özlediğini sanacak.
Aramıza kalır. Kimse duymaz. Fısıltıyla söyleyin canım. Hadi bakalım benim soracağım bilmeceyi de bil de görelim. Sor bakalım. Han kapısından sığmaz, fındık kabuğuna sığar, kan kırmızı süt beyaz.
Aradan onca yıl geçti ama bazı şeyler hiç değişmiyor, öyle değil mi?
Değişmeyen sensin Hürrem. Seni gördüğüm ilk gün ruhunda bir ateş yanıyordu. Hala sönmemiş. Bir ejderha gibi etrafında ne varsa yakıp yıkıyorsun. Sonunda kendi evladına geldi sıra. Mihrimah da kıydı.
Anneliği senden öğrenecek değilim Mahidevran. Malum 5 evladım var. Ben ne yapıyorsam onların selameti ve saadeti için. Mani olmak için onca zahmete girdiğimize göre doğru karar vermişim.
Ne saadeti. Mihrimah'ın acılar içinde olduğunu söylüyorlar.
Eğer büyük acıların önüne geçmek istiyorsan daha azına razı geleceksin.
Sultanım.
Gel Fahriye.
Sünnet merasimi için hazırız sultanım. Hünkârımıza haber yollandı.
Ağla. Şehzadelerimi yataklarına alın.
Onu hatırladın öyle değil mi? Bir vakitle senin hizmetindeydi. Doğrusu iyi yetiştirmişsin. Sayende sadık bir neferim oldu.